Alkolün, alkolün etkisiyle insanın psikolojik sorunlarının etkisi aynı şey değil. Allah mesela şunu demiyor. Bir derdiniz varsa, başka şeyler düşünüyorsanız namaz kılmayın demiyor. Ama içkiliyken kılmayın diyor. Çünkü içkinin seni getirdiği pozisyonla senin, bak senin borçlu olduğu,
Ne yapıyor? İçki ne yapıyor? Onu anlatmak lazım.
borçlu olduğun pozisyon aynı durum değil. Çünkü içki başka bir şey. İçkinin hem vücuda fiziki, biyolojik tarafı da var, bağımlılığı da var. Farklı farklı etkenleri var yani onun. Ama benim borçlarım olabilir, başka bir sebep olabilir veya komşumun başına bir iş gelmiştir. Ben düşün, üzülürüm komşumdan dolayı. Ya niye bu iş öyle oldu? E o zaman ben kalkıp şunu mu demem lazım? Ya şimdi komşunun derdinden dolayı ben dertliyim, namaz kılmayayım. Yarın işte filancının şeyinden bunun sonu gelmez ya.
Hocam siz alakasız bir şey, çok alakasız bir şey söylüyorsunuz. Ben uykumu almak istiyorum, sabah namazına kalkmayacağım der gibi bir şey. Ey Resulüm, Allah'a atfen bu Allah'ın sözüdür deyip kendi nefsinden bir şey uydurmuş, senin şah damarını kopartırım kelimesi, ifadesi ağır gelmiyor da kardeşim adam gibi namaza duracaksan ne dediğini bileceksin. Bilmiyorsan burada işin yok. Sen bir kafirsin, sen Müslüman değilsin, sen mümin, ne anlarsan anla. Yani Allah'ın huzuruna çıkmışsan o hakikati, o şeye varman lazım. Namazın e, manasını bilmen lazım. Onun ruhunu, ruhuna göre hareket etmek zorundasın.
E tamam, sana bunu, sana hayır, sen tamam bilmek istiyor. Bil yine, Allah bunu bilme demiyor ki. Allah namaza durduğunuz zaman bilinçli olmasanız da namaz kılın demiyor ki. Böyle bir şey yok.
Tamam.
Sen sadece alkolle diğer normal psikolojik sorunları aynı düzleme getiriyorsun.
Hocam alkol tamam. Bakın. Alkol tamam. Bak diyor ki namaz insanı, Müslümanı kötülüklerden alıkoyar. Ben şimdi içki içmedim, namaz kıldım, kötülüklerden alı mı konulmuş oldum?
İçki
Hani kimseyi koymuyor, alıkoymuyor.
alıkoymuyorsa o namaz değildir diyor.
Demek ki namazın manasını bilerek yapmak lazım.
Ha, o namaz değildir diyor hocam. Yani sen eğer bu namaz seni kötülüklerden alıkoymuyorsa o namaz değildir diyor Allah.
Ha.
E, ve onu da anlatıyor hocam Maun suresinde.
Namaz değil, aynı şey.
Görmedin mi o namaz kılanları diyor.
Lanet olsun onlara diyor.
He?
Aynı şey.
Ha işte orada içkiyle alakası yok onun.
Bak orada o namaz kılana, o namaz kılana lanet olsun diyor da buradakileri terk et deyince niçin ağır olsun
O, o, onun, onun kalple
Yani
hocam?
kalple alakası var hocam onların.
Terk et derken böyle yapma diyor.
E, ya tabii zaten içkide, kumarda, her türlü kötülüklerde namaza engeldir.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Onu bilmek gerekiyor.
Hocam o bir, o bir. Arkasında kalemler, e, e, ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa, oraya o, o bilinçle devam edin. Bunun arkası var. sekizi, onu, yirmisi, yüzü, iki yüzü var.
İkişerli bile anlatım değil bu Kur'an. Üçerli anlatım, dörderli anlatım, altışarlı, sekişerli.
Süleyman Hocam.
Hiçbiri de birine çelişmiyor ama biz bir tane maddenin üzerinde içki tamam biliyoruz. Bunu zaten herkes biliyor. Bunun diğer dallarına girmemiz gerekmez mi? Ben onu anlatmaya çalışıyorum. İçki.
İki şeyle anlatım şu hocam.
Tamam giriyoruz. Mesela benim, ben üzgünüm mesela, hüzünlüyüm. Senin ifadene göre ben namaz kılmamam lazım. Ya o hüznü terk edeceğim. Nasıl terk edeceğim? Problem var. Çocuğum hastalanmış diyelim. Kanser olmuş. Üzülüyorum, düşünüyorum. Namaz kılınca aklıma geliyor. Namazı terk etmem lazım senin dediğine göre.
Evet.
Süleyman
Terk etme hakkı var mı?
Süleyman Hocam.
Hocam sana demiyor
Yok.
Süleyman Hocam.
mu? Ayette demiyor mu?
Süleyman Hocam bir saniye.
Eşini, çocuklarını, malını, mülkünü Allah'ı sever gibi sevme demiyor mu?
Süleyman Hocam.
Sevmeyeceksin. Öbür tarafta Allah seni bekliyor.
Eyvallah diyor, tamam ama o on, on, hayır.
İki dakika namaz kılacaksın. Bütün dertleri saydın ya.
Süleyman Hocam, onları seviyorsan namaz kılma diyor mu Allah?
Zaten namaz onları ortadan kaldırıyor.
Demiyor. Allah kimseye demiyor ki sen namazında şunu düşün bunu düşün diye. Ama biz insanız, etkileniyoruz. Akrabamız var, çocuklarımız var, işlerimiz var, ülkemiz var, var da var.
Yani
E biz bunlar biri olmasa biri bizim aklımıza gelebiliyor.
ve
Namaz sayesinde dengeyi sağlamaya çalışıyoruz. Ama şimdi sen dersen ki sen bunu düşünüyorsan namazı kılmayacaksın. E o zaman olmaz ki.
Niye olmasın?
kimse kılmayacak.
Cuma günü oluyor da işini gücünü bırakıp koşa koşa gel diyor ayete göre. Efendim ben şu anda bir sözleşme yapıyorum. Bir ticaret anlaşmam var. Tam cuma namazı. E ben şimdi bunu bırakayım da Allah'ın namazına mı gideyim? Aynı ifade olur o zaman.
İşte
Aynısı olmaz.
Doğru bir şey olur mu?
Hayır. Birisi sen elinde olmayan sebepler, birisi kendi yaptığın tercih. Yani benim elimde olmayan sebepten dolayı üzülüyorum tabii. Annemin başına bir iş gelmiş veya kardeşimin başına bir iş gelmiş. E o zaman ben bunu aklımdan çıkaramıyorsam namaz kılmayayım. Olmaz ki. Böyle bir şey şey yok.
Süleyman Hocam.
Allah'a ayıracak zamanın yoksa Allah'ın da sana öbür tarafta ayıracak zamanı olmaz.
Süleyman Hocam bir şey.
Bitti, bu kadar basit. Allah net koymuş kuralları.
Süleyman Hocam. Süleyman Hocam. Bana şunu söyleyebilir misin? Ben namaza duruyorum ve hiçbir namazımda aklıma bir şey gelmiyor. Dünyevi.
Gelmiyor.
Böyle
Gelmiyor. Ben gelmiyor.
benim geliyor arkadaş.
Gelmemek için de çaba gösteriyorum. Saatlerce sürüyor namaz. Şeytan benimle uğraşıyor.
Tamam. Şimdi Ayşe Ayşen Hanım da bir şey söylemek istiyor herhalde.
Saatlerce sürüyor iki rekat namaz.
Buyur Ayşen Hanım.
Hocam bir türlü giremedim oraya. Süleyman Hocam namazı çok başka bir boyuta taşıyor. Hani Süleyman Hocam'ın bahsettiği şey insanın, yani hani biz insanız ve dediği gibi Tevfik Hocam'ın hani bir hengame içinde yaşıyoruz ya, hani o zaten biz hani biz şey, şuurlu olarak bir vakit ayırıp oraya huzura çıkıyoruz ya, hani o işte orada anlamı düşünmek ister istemez insanın aklına gelecektir. Belki insani bir şey bu. Ama hani özünü kaçırmadan, hani ibadetin şuurunu kaçırmadan yapacağız zaten namazımızı. Hani sizin, sizin bahsettiğiniz İnsanın başarabileceği bir şey değil bence bu.
O kadar basit ya. İki rekat huşu içerisinde bacım bir namaz kılınacak, elli dereden su getirdiler.
İnsan
Yok evladım, yok komşum, yok şuyum buyum. İki, iki, iki rekat namaz ya. Hayır ecüz mü
Ya ama insani
zaten
hocam bu?
olarak olmuyor işte. Ne kadar denersen dene. Ben kendimde çok deniyorum bunu mesela.
Ya o zaman, o zaman da karşılığını ona göre alacaksın. Başaramıyorsan o senin sorunun yani. Biz de bu iki kere iki dört yani.
Şimdi
Başarmak için bize emrediyor.
şimdi e,
Hayır.
şuradan
Allah'ın Resulü
Bak
Namazı
anlamıyorum.
başarıp başaramamak ayrı bir konu.
kılamıyor.
Bak Süleyman Hocam, başarıp başaramamak ayrı bir konu. Ama böyle bir şey olursa namaz kılmayacaksın demek ayrı bir şey.
Başka
Hocam istediğin kadar kıl, lanet olsun o namaz kılanlara diyor ya.
Ya bunu diyemeyiz biz. Ben bak, bak
İstediğin kadar kıl, siz eğilip kalkmayı namaz olarak kabul ediyorsanız buyurun eğilin kalkın. Ama öyle demiyor, ben onu anlıyorum. Yani ne dediğini bilmeyenle sarhoş arasında ne fark var ben anlamadım ki. Şimdi domuz haramdır, domuz eti haramdır. Domuz eti niçin haramdır diye bakmayacak mıyız? Yani sadece Allah emrettiği için mi? Bir sebebi, bir nedeni e, araştırmayacak mıyız? Sarhoşla namazı
o zaman
sen, sen
terk ettiği zaman
o zaman senin anlayışına göre bir kişi bir kişi namazda aklına Allah'tan başka hiçbir şey gelmeyinceye kadar asla namaz kılmaması lazım.
söyle Süleyman Hocam.
Belki yirmi sene geçecek.
terk etsin, bir şey yok. Bir şey yok, evet.
Yani adam önce hayır adam adam önce öyle Müslüman olacak, öyle şey olacak ki oraya geldikten sonra namaza başlayacak.
Allah öyle diyor.
E Allah öyle mi diyor o zaman? Yani siz tam manasıyla namaz namazın gereği gibi yapıncaya kadar namaz kılmayın mı diyor Allah?
Bir olay anlatayım müsaade ederseniz.
Bakınız, Allah'a söz vereceksiniz.
şey yok.
Ben şunu yapmayacağım, ben bunu yapmayacağım, utanacaksınız.
Asla
Öbür namaza kadar e, Allah'ın yolundan sapmayı engelliyor işte namaz. Ne dediğini bileceksin ki utanacaksın, sıkılacaksın, yanlışa yönelmeyeceksin. Yani sadece bir içiye, içkiye indirgediğiniz zaman çok basit gidiyor bu olay. Onu söylemeye çalışıyorum. İçki tamam, eyvallah.
Hani Süleyman Hocam ikişerliydi ya. Birisi içki, birisi de insan bunaklık ve böyle şeker meker dengesi yerinde olmadığı zaman o oluyor. Başka ne olabilir?
Tamam. Narkozdan ameliyattan çıkmış adam da var.
Ayrıca ayrıca Allah şunu demiyor bak. Siz hiçbir şey bilmeden Allahu Ekber deyin, yatın kalkın. Allah bunu söylemiyor ki.
Hiçbir anlamı yok. Hiçbir anlamı yok.
Kendinizi kendinizi geliştirmeyin demiyor ki Allah. Tam tersine iyinin daha iyisini yapın diyor. Bunu emrediyor yani. İyiliği emredin diyor. O zaman benim namazım, kıldığım namazlar vasatsa daha iyileştirmeye, daha iyileştirmeye, ama bunu namazı terk ederek bunu yapamazsın. Namazı kılarak, namaza devam ederek bunu yapman lazım.
Abi, bakın namazı terk etmezseniz de bu defa Maun suresindeki şeye muhatap oluyorsunuz.
Şöyle bir şey.
Gösteriş için. Kim için? Allah'a gösteriş için eğilip kalkmış oluyorsun. Lanet olsun
Yok.
Onlar münafık işte.
o namaz kılanlara.
Münafık hocam.
Allah neyin gösterişini yapacaksın? Allah'ı mı kandırmaya kalkacaksın? Öyle Allah'a gösteriş olmaz.
Var yok mu?
Gösteriş kullara olur.
Yok münafık diyor onlara hocam.
Yok mu? Adam Allah'a gösteriş yap, Allah'a gösteriş yapıyor.
Onlar inanmıyor diyor. Yahu e, Süleyman Hocam inanmayanla tutup da şeyi karıştırmamak lazım.
Bunlara
Bir olay anlatayım size müsaade ederseniz. Şey diyor ki, Peygamber diyor ki e, kim aklına hiçbir şey getirmeden namaz kılacak? Hazreti Ali ben kılarım diyor. Eğer kim kılarsa diyor ona kürkümün birini vereceğim diyor. Namaz kılarken de Hazreti Ali'nin aklına şu geliyor. Acaba vereceği büyük kürk mü, eski kürk mü, yeni kürk mü? Onu e, aklına getiriyor. Yani böyle bir insan tipi yok hocam. Yok, yok.
Şimdi hocam bu şekilde Süleyman Hoca'nın
Hocam olmamı demiyor. Diyor ki ey, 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 ey insanlar, Allah'ı unutursanız Allah da sizi unutur, sizi de size unutur.
Tamam. E, eyvallah.
Sen namazda Allah'ı anlıyorsun.
O zaman şöyle yapalım Süleyman Hocam. Allah'ı unutmadan arkadaşlara sırayla söz verelim ve konumuzu da bağlayalım. Çünkü çok uzadığı zaman başka noktalara gidiyor.
Hocam o zaman Allah'ı düşünmeden, namazın ruhunu anlamadan eğilip eğilip kalkın bakalım nereye götürecek.
Süleyman Hocam.
Hepimiz öleceğiz, hepimiz göreceğiz.
Tamam. O zaman herkes sırayla görüşlerini söylesin.
Kimse onu kastetmiyor.
Ayşen Hanım'dan başlayalım. Ladies first diyorlar. Buyur Ayşen Hanım.
Teşekkür ederim hocam. Evet, Süleyman Hoca ile çok farklı bakıyoruz galiba burada. Yani o biraz tablo sana karıştı gibi bana göre. Az önce bahsettiği gibi kıl, kılmazsak tabii ki Allah'ın hani bir emrini bile isteye işte ben kılamıyorum deyip bırak dediğiniz gibi devam doğrusunu asas yani düzelterek devam edelim. Ama Süleyman Hocam'la biraz çok anlaşamıyoruz. Huşu konusunu çok farklı anlıyor. Ben onun gibi anlamıyorum. Huşu huşu diye bir tırnak içinde çok da anlamıyorum.
Eyvallah. Peki. O zaman Esra Hanım da var burada. Ona da bir söz verelim. Esra Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani e, insanın herhangi bir namazda ne dediğini bilmiyorsa, yani okunan surelerin manasını bilmiyorsa veya aklına işte aklına mesela ya yağmur yağdı, zeytinleri toplayamadık, bunları ne zaman yağa vereceğiz diyelim, namazda bu aklına geliyorsa namazı terk etmen gerekiyor mu, gerekmiyor mu?
Ne yaptığını bilmiyorum. Tabii bir faydası yok ki, boş.
Yani
Süleyman Hocam, bak şimdi sırayla konuşuyoruz artık, şey yapmayalım, herkes düşüncesini söylesin. Sen de söyle yine yani. Buyur.
Ben şöyle düşünüyorum Tevfik amca. Yani bir şeyleri aşana kadar e, tamam e, şöyle diyeyim. Huşu içinde namaz kılamıyoruz ama bunu belki de kıla kıla aşabiliriz bir şeyleri diye düşünüyorum.
Eyvallah. Sen o zaman böyle olsa bile namaza devam edilmesini ve süreç içerisinde bu sorunun aşılmasını düşünüyorsun. Peki. Allah razı olsun. Mehmet Mustafa Çılgın Hocam, sen de söyle görüşlerini.
Hocam ben gene Kur'an'daki dediğine göre Allah'ın e, namazı Allah'ı hatırlamak, devamlı hatırda tutmak ve bizi kötülüklerden koruması için kılıyor. Allah onun için emrettim diyor namazı. Namaz bunun içindir diyor. Eğer bu şeyler hasıl oluyorsa, bu gayeye ulaşabiliyorsak, bizi kötülüklerden alıkoyuyorsa kıldığımız namaz ve Allah'ı hatırımızdan çıkarmıyorsak, mesela ha, maksat hasıl oluyor demektir. Mesele yoktur yani. E buna bakmak lazım.
Eyvallah.
Eğer dediğin gibi hem kötülük yap hem namaz kılıyorsa e yazıklar oluyordur yani onun kıldığı namazı hakikaten. Öyle.
Eyvallah.
Yani bir yere varamaz.
Peki. E burada Sevgi Hanım da vardı ama Sevgi Hanım konuşmak istiyorsa mikrofonu açıp konuşabilir. Kendisi konuşmak istemediği için ben ona söz vermedim ama istiyorsa açıp konuşabilir. İsmail Hocam, buyur. İsmail Saymaz.
İsmail Sönmez, İsmail Bayraktar mı abi?
İsmail Sönmez. Bayraktar mesele namaza gelince gitti. Demek ki o namazda hep antik kuntik şeyler düşünüyor herhalde. Kaçtı o.
Evet. Evet. Abi ben, ben e, düşüncem şudur. Süleyman Hocama şu noktada katılıyorum. Yani sarhoşluk sadece e, yani bir şeyin ne dediğini bilmemek sadece içkiyle alakalı bir husus değildir. Bir şeyi ne konuştuğunu, ne dediğini bilmemek de bir nevi sarhoşluk kapsamı içerisinde değerlendirilebilir. Buna katılıyorum. Buraya kadar katılıyorum Süleyman Hocama. Ancak şimdi insan olmanın gereği, insan psikolojisinin gereği ben namaz kılarken dünyevi hiçbir şey aklıma getirmiyorum demek bence insani bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha, bunun as, asgari düzeye indirilebilir. O rasyonu yakalayabilmek önemlidir. <clears throat> Huşuyu, daha doğrusu Kur'an huşuyu yakalayabilmek önemlidir. E bunun da tabii ki dereceleri vardır. Yani dereceleri şudur. Huşuyu bir kişi yüzde yüz yakalayabilir mi? E, belki her zaman yakalayamaz. Ben ona katılmıyorum ama e, fakat yakalanmaz da demek de doğru değil. E, ama e, şu Süleyman Hocam biraz o kaçıyor gibi geliyor bana işin doğrusu. Ama ne dediğini bilmemek sadece içkiyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. O kısmına da Süleyman Hocam'a katılıyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Ee, Ali Bülbül Hocam.
İçmeden sarhoş olmamak da gerekiyor yani.
Ali Bülbül Hocam, sen ne düşünüyorsun?
Ali Bülbül Hocam müsait değil herhalde.
O, o yok, yok herhalde o.
Ee, Mehmet Emin Hocam.
Hocam şimdi burada ben şunu söylemek istiyorum. Yani insani olarak e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve yani ister istemez namaz kıldığımızda aklımıza mutlaka bir şeyler geliyor. Ha, o aklına geldiğini anladığın anda tekrar namaza, duaya dönüp e, duayı anlayarak, bilerek okumak, e, hepimiz inanıyorum ki bunu yapıyoruz. Ama şu var, yani namazı kılarken şimdi ben şunu bir de söyleyeyim. E, ben şimdi duayı okuyorum, Arapça bilmiyorum. Ne dediğimi bilmiyorum. O zaman ben namaz kılmayacak mıyım? Yani illahi insanın aklına mutlaka bir şey geliyor.
Eyvallah. Peki.
Yani bir e, ister istemez bir şey geliyor. Ama burada yapılacak olan şey hemen o aklındakini atıp tekrar namaza yönelmek, namazı kılmak, e, huşu içinde o namazı bitirebilmek. Ama şunu kesinlikle yapamıyoruz.
Evet.
Mutlaka mutlaka aklımıza bir şeyler geliyor.
Evet. Ee, Yücel Hocam buyur. Yücel Yıldırım.
Şimdi burada Mustafa abinin dediği namaz kötülüklerden alıkoyar dedi ya. Burada salatın ikame edilmesi insanı kötülüklerden alıkoyar. Yoksa kişinin şahsi olarak Allah'a yapmış olduğu o ibadetten namaz ritüeli insanı kötülüklerden alıkoymuyor. Ben yıllardır bunu böyle düşünüyorum. Yani salatı ikame
Ritüel tabii ki alıkoymaz ama o ruhu alıkoyar işte. Kastedilen o. O ruhu yakalamak lazım.
hani şimdi salatın ikame edilmesi sadece namaz kılmak mıdır? Namaza mı indirgi, indirgiyoruz yani salatın ikame edilmesi? Yani toplumsal destek, yardımlaşma, e, sosyal dayanışma, bunlar salatın ikame edilmesi anlamına taşır. Ki bunu yaptığın zaman e, toplumdaki kötülüğe engel olabilirsin. Sana, sana gelecek olan kötülüklere engel olabilirsin. Toplumsal dayanışma kalktığı zaman insanlar birbirine saygı duyar ve kötülük ortadan kendiliğinden kalkar. Yoksa kişilerin sadece kendi başlarına kılmış olduğu namazdan dolayı kötülüğü önleyemezsin.
Evet.
Ben bu, bu şekilde düşünüyorum.
Elbette şey,
E, namazın zaten iki rekat e, haline dönüştükten sonra e, huşu biraz daha arttı. E, daha önce mesela dört rekat şeklinde kıldığımız zaman e, gerçekten de o çok zor. Yani dikkat dağılmaması mümkün olmuyordu. Ama iki rekat olduğu zaman insan kendisini Allah'ın huzurunda olduğunu, Allah'a karşı sorumluluklarını gözden geçirmesi gibi kısa bir sürede o vakti değerlendirebilir diye düşünüyorum.
Eyvallah. Ee, Ali Baba'ya söz verelim. O da konuşsun. Ondan sonra herhalde hepimiz konuşmuş oluyoruz. Ali Baba müsait değil herhalde. Mehmet Antil Hocam da burada. Mehmet Antil Hocam, sen de söz almak istiyorsan buyur. Peki.
Ben bir şey söyleyeyim.
Peki arkadaşlar. Ha, buyur.
Hocam söz vereceğim dediniz, bak söz, sözünüzde durmuyorsunuz.
Sen de söyle.
Söz vereceğim dediniz, hemen kapatacaksınız. Olmadı ki. Şimdi bu tartışmayı başlattık. Millet herkes söylesin, ondan sonra en son size dediniz. Şimdi niçin kapatıyorsunuz hocam? Yani niçin adil değilsiniz?
Süleyman Hocam. Süleyman Hocam. Herkesten on defa fazla sen konuşuyorsun. Ne demek söz vermiyorsun ya?
Ben dersin yarısında geldim. Ben dersin yarısında geldim.
Kime söz vermemişim ben ya? Ben kime söz vermemişim? Ben kime kapatıyormuşum?
Ben size söylüyorum. Bana söz ver.
Sabaha kadar konuş ya.
Niçin söz vermiyor?
Al.
Niye bağırıyorsunuz? Ben anlamadım ki.
Sabaha kadar konuş.
Terbiyesiz herif ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Yok bunlar
Yapma, yapma
Süleyman Hocam mesela
bunlar bunları
Süleyman Hocam, yapma.
Demek ki art niyetler böyle çıkar. İnsanların biz birbirimizi sevemiyoruz. Ne söyledim ben şimdi? Ben bu hakikati böyle biliyorum. Beni çürük soru soruyorum.
Süleyman Hocam.
Adamın tavırdığı takım.
var ya.
Süleyman, Süleyman Hocam.
Takımdığı tavra bak. Bu ayıp bir şey değil mi şimdi bu?
Şimdi Süleyman Hocam.
Ne demek?
Süle, Süleyman Hocam bak.
Karşında çocuk mu var? Bu terbiyesizlik mi? Benim terbiyesizlik.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Niye söylemiyorsunuz?
Süleyman Hocam.
Adamın yaptığı doğrudur, yanlıştır. Niye söylemiyorsunuz Allah için?
şimdi
Ben bir sorunu ortaya attım.
Ya
Beni tatmin edecek bir cevap veremediniz. Herkes diyor ki biz böyle yaparız, böyle diyor ama fark ettiğimiz anda düzeliriz falan. Bu benim sorumun cevabı değil ki. Ne dediğini bilmeyen bir namaz namazı anlatıyorum. Bunun bize getirisi götürüsü nedir? Allah bunu mu emrediyor yoksa onu mu emrediyor? Bu sadece içkiye mi indirgenmiş bir olaydır? Yoksa ne dediğini bilmemek de eğilip eğilip kalkmak da namaz sayılır mı? Şu hale bak ya, kocaman adamın bağırma şekli
şimdi Süle, yok Süleyman Hocam.
Ha şimdi bak, bak şimdi Süleyman Hocam, sen bir fikrini söyledin bak.
işte bu toplum kuvvet haline gelemez.
Sen bir fikrini söyledin, biz de bir fikrimizi söyledik.
arkadaşlar bakın.
Bak bana dedi ki niye
İsteyen
Süleyman
söylemiyorsun Allah
istediğini
Hocam.
için konuşun. Süleyman Hocam sen konuştun şimdi onlar konuşsun sonra sonra sana söz hakkı vereceğim dedi.
kabul eder veya etmez.
Hemen kapatıyor. Ondan sonra da bağırıp çağırıyor. Ben diyorum ki yanlış yapıyorsun. Bana söz verecektin niye vermiyorsun? Bağırıyor bana.
Şimdi Sü, Sü,
Bu niye söylemiyorsunuz? Bu doğru değildir diye bir Müslüman olarak niçin konuşmuyorsunuz?
Arkadaş, arkadaşım bir saniye, bir saniye.
Sen zaten yarım saat konuştun, bir şey dinletmedin
Ya konuşmaya fırsat
Ya ne yarım saat, sen dersin
önce.
vermiyorsunuz ki.
ortasında geldin. Ben programdan çıktım, buraya katıldım. En çok konuşan Tevfik Hocam. Biz Ali Rıza Hoca'yı mı dinleyeceğiz, Tevfik Hoca'yı mı dinleyeceğiz? Bir gün bir şey dedim mi? Demedim. Ama bak bu konu dün de e, bu konu e, arz edildi. Gene ben orada tepki gösterdim. Bir tatmin edici cevap bulmaya çalışıyorum. Varsa yanlışım dönmeye çalışıyorum. Ama yanlış yok.
Hocam, hocam bir dakika. Şöyle Süleyman hocam bak.
O zaman, o zaman konuşun. Hiç biz derse katılmayalım. Atın videoyu, millet seyretsin. Bu olacak iş mi? Biz burada e, televizyona video atmak için mi, e, YouTube'a video atmak için mi ders yapıyoruz? Bir şeyler öğrenmek için mi ders yapıyoruz? Ne kadar ayıp bir şey ya.
Yok şimdi Süleyman Hocam biraz biraz
Lan konuşuyor. Niye demiyorsun bir Müslüman bir Müslümana bu kelimeyi kullanır mı? Niye demiyorsunuz?
yok senin söylediğin doğru mu şimdi?
Ya Ne dedim ben? Bana niçin söz hakkı vermiyorsunuz?
Senin dediğin şu, bana söz verecektin, söz vermedin deyip hakaret ettin adama.
Adil değilsiniz dedim.
Bunu, de, bunu bu, ya bunu dememen gerekiyordu.
Adil değilsiniz dedim.
Sen daha önce çok konuştun.
Niye dedim?
Sen daha önce çok konuştun hocam.
Hocam,
Onu anlattı, onu anlattı.
hocam konuştum. Arkasından bana söz vereceğini söylemedi mi?
E şimdi konuşuyorsun işte.
Söyledi. Ama vermiyor.
Şimdi, şimdi konuş dinleyelim.
Ya hocam ne gerek var şimdi konuş. Bağırıp çağırıp şey yaptıktan sonra yani bir hakkı böyle zorla zorbalıkla alacaksak ne anlamı var?
Süleyman hocam biraz sert duruyorsun sen. Sert durmayacaksın.
Hocam sert, sert, sert duruyorum ama tavırlarını bak ben insan sarrafıyım.
Yok.
Ben yirmi beş sene jandarmacılık yapmışım. Bu adam art niyetli bir adam. Dürüst bir insan değil.
Yok. Hiç art niyetli bir adam değil o.
Yok canım, bu kadar,
Buna karşı da
Yok
çok ağır,
söylüyorum.
yok. Ona
Milletin
çok ağır
ona
yanında söylüyorum.
konuşuyorsun.
yanlış söylüyorum.
Bugün patladı çıkmadı köpeğini.
Süleyman Hoca çok ağır konuşuyorsun.
Ya insan insana böyle art niyetli olur mu?
Olmaz böyle.
Ben hiçbirinize Mustafa abiye takılırım, kızarım ama asla bir kin beslemem. Ama kin var bu adamda.
Yok yok. Kin filan yok.
Kin var, nefret var.
Yok, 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 yok öyle bir şey.
Yok yok.
Kibir var.
Ya Süleyman hocam.
Adamları konuşturmuyor ya.
İnsan
<clears throat>
Konuşmaktan bıraktı insanlar.
hepimiz
Boş boş şeyler konuşuyor.
Süleyman hocam, Süleyman hocam biraz sakin, biraz sakin.
Çünkü böyle ilimde etsin ya. Kafamıza takılanı soralım.
Biraz sakin. Biraz sakin, biraz sakin. Biraz sakin abi.
Ya sakin demeyin.
Üstadım bak.
Ben dedim ki adil değilsin.
Lütfen.
Bana söz verecektiniz. Niçin söz vermiyorsunuz? Bu olmaz. Adam sen çok konuştun da şurada budur konuşmaya lan lan konuşuyor. Lan diyor ya.
Ya onu
Ne demek ya?
Yok yok lan, de, lan demedi.
tabii ki tasvip etmiyorum.
Öyle bir şey demedi. Yok yok.
Tasvip etmiyorum. Ben kendi adıma konuşayım. Tasvip etmiyorum. Fakat yani sizin de bu kadar sert tepki vermemeniz gerekir abi.
Ya bir adam terbiyesizse terbiyesiz olduğunu söyleyeceksin. Bu Müslümanlığın gereğidir. Bir adam yanlışsa yanlışsın demelidir.
Yok yok. Yok yok. Yok.
Hayır bak bir yanlış.
Ama hiçbirinin sesini çıkarmıyor. Allah diyor ki sesini çıkarmayan sessiz şeytandır.
Hayır.
Bir tane Müslüman sesini çıkarmıyor.
Siz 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 konuşun, ben ayrılıyorum.
E, Tevfik Hocam doğru söylüyor. Söz verecektim, niçin vermiyorsun?
Ee, siz devam edin konuşmaya.
Niçin bağırıyorsun?
neyse hayırlı geceler cümleten.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Ona, ona fırsat
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.